Merhaba arkadaşlar, ben Sude. Eğer rastgele bir kişiden size güneşin ne renk olduğunu söylemesini isterseniz size sarı cevabını verir. Ancak güneş sarı değil, beyazdır. Güneşin gün doğumunda ve gün batımında turuncu kırmızı arası ve gün boyunca sarı görünmesinin sebebi ısı ve ışık kaynağımız olan yıldızı dünya atmosferinin filtresinden görmemizdir. Atmosferde daha kısa dalga boyuna sahip renkler yani yeşil, mavi ve mor gibi renkler dağılır. Geriye kalan ise sarı, turuncu ve kırmızı gibi renklerdir. Güneş ışığını bir prizmadan izlerseniz ışığın bütün dalga boylarını görebilirsiniz. Güneş ışığı tek bir ışık rengi değildir. Yıldızdaki tüm elementlerin emisyon spektrumunun bir birleşimidir. Tüm dalga boyları güneşin net rengi olan beyaz ışığı oluşturmak için birleşir. Eğer güneşin fotoğrafını atmosferin dışından çekecek olursak güneşi beyaz görürdük. Ancak atmosferin altından çekilen fotoğraflarda güneş sarı gözükmektedir. Fakat bu güneşin beyaz olduğu gerçeğini değiştirmez. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.